Genel Müdürüm, değerli öğretmenlerim, 11A sınıfının düzenlemiş olduğu tiyatro gösterisine hepiniz hoş geldiniz. Sizlere tiyatro gösterimizden bahsetmek istiyorum. 11A sınıfında bir bilgi yarışması düzenlenmektedir. Ve 11A sınıfın dersine giren bazı hocalarımız bu yarışmaya katılmıştır. Onların yarışmada yaşadıkları bir takım olayları izlemek üzere burada bulunmaktayız. Yazar Emir Kaan Coşkun, bendeniz Onur Sefa, hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim.
11 A sınıfı yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Sokrates'in baba tarafından akrabası olduğu iddia edilen sayın felsefecimiz Yasin Bey'i buraya davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz? Kısaca bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Efendim ben Deniz, 14 yıllık evli, 3 çocuk sahibi, yaşam bir felsefeciyim. Yaşam kaynağım felsefe olduğu için felsefeciyim efendim.
Çok teşekkür ederim hocam. Peki hocam bir felsefeci olarak gününüz nasıl geçiyor, bize bir özetler misiniz?
Bir felsefeci olarak günüm şöyle geçiyor efendim. Sabah oluyor, yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Bakıyorum güneşe. Evet, doğmuş güneşim. Sonra elimi yüzümü yıkıyorum. Geçiyorum yanımdaki o sayı karşısına. Tartışıyorum biraz onunla. Sonra sağlam bir kahvaltı modumu yakalıyorum.
Çok iyi hocam. Hazırsanız bir yarışmamıza başlayalım ve birinci sorumuz gelsin.
Tabii ki de.
Platon diskoya gitmiş ne olmuş? A. Felsefe yapmış. B. Eğlenmiş. C. Uzaya çıkmış. D. Kavga etmiş. Süreniz 15 saniye olacak.
Hmm. Bunu bilemeyecek ne var? Cevap A şıkkı. Felsefe yapmış olacak.
Son kararınız mı hocam?
Tabii ki de.
Doğru cevap uzaya çıkmış olacaktı hocam. Maalesef hocam sağlık olsun. Şaşırtmaçlı bir soruydu zaten. Sizin bilemeyeceğiniz soru yok.
Evet.
Hocam size şöyle yarışmamıza katılıp buraya teşrif ettiğiniz için onur madalyası takdim etmek istiyorum.
Tamam.
Şöyle buyurun hocam. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkürler.
Ha bir de bu arada derse uyuyan öğrencileri bu yarışmaya yollayacağım.
Tabii ki hocam. Nasıl isterseniz.
Hatırlat bana.
Sağ olun. Şimdi okulumuzun ayaklı rakisi Sayın Beden Öğretmenimiz Ömer Bey'i buraya teşrif davet ediyorum.
Sana bırakacağım.
Hocam hoş geldiniz.
Yat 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 yat.
Hocam aman hoş geldiniz de hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Teşekkür. Hocam antrenman için teşekkür ederim. Şöyle buyurun. Hocam sizi tanıyabilir miyiz? Bize kendinizden bahseder misiniz?
Benim branşım beden eğitimi öğretmenliği. Ben derslerime disiplinle başlarım. Disiplin benim için ayrı bir kategoride.
Hocam siz bu işin olmuşsunuz. Hazırsanız yarışmamıza geçelim ve birinci sorumuz gelsin.
Geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi bir spor dalı değildir? A. Soccer B. Voleybol C. Basketbol D. Cambal. Süreniz 15 saniye hocam.
Basketbol oğlum. Voleybol kızım gibidir. Can balı ilk kez duyuyorum ama güzel bir spora benziyor. Soccer'ı hiç duymadım. Cevap soccer.
Son kararınız mı hocam?
Son kararım.
Maalesef doğru cevap can olacaktı. Hocam siz ve çocuklarınız, pardon siz ve spor dallarınız gönüllerin şampiyonusunuz.
Nasıl ya?
Hocam size şöyle yarışmamıza katılıp buraya teşrif etmeniz için onur madalyası takdim etmek istiyorum. Şöyle buyurun hocam.
Eyvallah.
Sağ olun, iyi günler hocam.
Bir kar yağar ince ince.
Şimdi ise okulumuzun zat şahanesi, ayaklı TDK'sı Sayın Eray Bey'i buraya davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar sunucum, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Yarışma var dediler, geldik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz hocam. Hazırsanız o zaman yarışmaya geçiyorum ve birinci sorumuz gelsin.
Eray hocam, Eray hocam. Yan sınıftaki öğrenciler ki'leri ayırmadan yazıyor.
Ne? Hangi kendini bilmez öğrenci onlar?
Sakin olun hocam, sakin olun. Tamam dur çıkma dışarı.
Şimdi ise okulumuz yarışmacılarının içinde bulunan Sayın Müdür Bey'i şahsını çok severim. Buraya davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba gençler, merhaba hocalarım. Bu programa sizlerin arasında bulunmak çok gurur verici. Sizlere bu programı hazırlayan tüm öğretmenlerime ve arkadaşlarıma teşekkürler ederim. Yarışmacı arkadaşlara ise başarılar dilerim. Bildiğiniz üzere okula ben yeni geldim. Ben sizin müdürünüzüm. Adım Ali, soyadım Uzun. Bildiğiniz gibi katı bir liderimdir. Kendimce kurallarım vardır ve bu kurallara uymanızı beklerim. Özellikle erkekler tuvaletinde sigara içiyormuş. İçirttirmem. Sakız ciklet çiğneniyormuş. Çiğnettirmem. Okula sivil geliyormuş. Asla tahammülüm yoktur. Ve sakal. Sen o sakalını kesiyorsun. Hocam başarılar dilerim. Yarışmacı arkadaşlar başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Hocam sizin şahsınıza şöyle ufak bir hediye bulunmak istiyorum.
Teşekkürler hocam.
Şöyle buyurun, size onur madalyasını takdim edeyim. Şöyle buyurun hocam. İyi günler diliyorum.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Oğlum sen sakalını kesmiyorsun hadi.
Şimdi ise güzelliğiyle bizi fetheden, hepimizi etkisi altında bırakan Damla hocamızı buraya davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Hocam size sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, benim adım Damla ve edebiyat öğretmeniyim.
Hocam peki edebiyat branşını siz istediğiniz için mi seçtiniz?
Benim okurken tek bir hayalim oldu, o da ev hanımı olmamak. Ben kendi mesleğimi elime almış, kendi ayaklarımın üstünde duruyorum. Bundan da çok memnunum. Bütün öğrencilerime de bunu söylerim.
Hocam çok etkileyici bir hayatınız var. Eminim ki öğrencileriniz size örnek alıyorlardır. Hazırsanız yarışmamıza geçelim. Birinci sorumuz gelsin. Hocam bu arada siz 90'lıydınız değil mi?
Ne münasebet, 93'lüyüm ben.
Pardon hocam, özür dilerim, kusura Hocam, of çektim toz oldu kelimesi aşağıdaki tiyatro eserlerinden hangisinde geçmektedir? A. Karagöz ve Hacivat, B. Orta Oyunu, C. Şair Evlenmesi, D. Kaşağı. Süreniz 15 saniye hocam.
Doğruyu söylemek gerekirse bugün çok yorucuydu ve bu çok kıl bir soru, bu kesin. Ancak şunu söylemeliyim ki kaşağı değil, diğer üç şıktan birini söylemek istiyorum ve şair evlenmesi demek istiyorum.
Hocam son kararınız mı?
Evet.
Maalesef doğru cevap orta oyunu olacaktı hocam. Hocam sağlık olsun, sizi çok severek takdir ediyoruz ve izliyoruz. İyi günler diliyoruz hocam, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hocam size şöyle onur madalyasını takdim etmek isterim. Şöyle buyurun. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Şimdi ise programımızın görevlilerinden bu programın hazırlanmasında çok yardımı bulunmuş Müslüm hocamızı buraya davet ediyorum. Hocam. Hocam yavaş yürüyün, yürüyüşünüz ödümü korkutuyor. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun hocam. Hocam bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Müslüm.
Sizi tanıyalım.
Çocuklarımın sosyoloji derslerine girerim. Daha çok çocuklara azar değil, yok azar değil, öğüt vermeyi tercih ederim.
Tamam hocam.
Derslerime HP bilgisayarımla başlarım, bağırarak devam ettiririm.
Hocam soruyu sorayım isterseniz, soruya yarışmamıza başlayalım.
Gerek yok, ben biliyorum bunları zaten.
Hocam ama sormadım daha.
Yavrum ben biliyorum bunları.
Emin misin hocam?
Ben sorumu anlatır maaşımı alır giderim. Erkekler evlenir, kızlar... Erkekler sanayiye gider, kızlar evlenir. Benim umurumda olmaz.
Hocam soruyu sorayım o zaman.
Gerek yok, ben sorunun cevabını biliyorum. Amasya.
Hocam emin misiniz? Son karar.
Eminim Amasya.
Evet, sonunda bir kazananımız var. Hocam sizi tebrik ediyorum.
Ne demek, ne demek, her zaman.
Çok sağ olun katıldığınız için. Şöyle ödülünüzü takdim edeyim hocam.
Sağ ol.
Şöyle buyurun. Hocam tebrik ederim. Şöyle poz verelim isterseniz.
Sağ ol, sağ ol.
Hocam iyi günler diliyorum.
Tamam. Kızım sen partiye mi geziyorsun okula mı? Bir daha seni böyle görmeyeyim.
Şimdi ise yarışmamızda kişileri canlandıran herkese çok teşekkür ederek buraya davet etmek istiyorum sırayla. Müslüm hocamızı canlandıran Efe'yi buraya davet ediyorum. Felsefecimizi canlandıran Emir Kaan Coşkun'u buraya davet ediyorum. Aynı zamanda programımızın yazarı kendisi. Eray Hoca'yı canlandıran Enes Seri'yi davet ediyorum. Edebiyat hocamızı canlandıran, Damla hocamızı canlandıran Bahar'ı buraya davet ediyorum. Beden öğretmenimizi canlandıran Berkay'ı davet ediyorum. Yarışmamızın sunucusu Onur'u davet ediyorum. Ses direktörümüz Yasemin ve Oğuz'u da buraya davet ediyorum. Behi hocamızın hazırladığı bu yarışmada dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi saygıyla uğurluyoruz.